Siz evlenmek isteyen orta halli vatandaşlarımız ve gençlerimiz varsa da bir şekilde hayat yardımcınız olsun diyelim. Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşma vakti. Ayak ve paça çorbası bu dönem için çok ama çok önemli.
Bugün ayak paça yapacağız herhalde.
Evet hocam.
Anlatır mısın nasıl yapıyoruz?
Görmüş olduğunuz kuzunun ayakları, ayak paçaları
Evet, çok taze ayaklar var burada. Temiz, pırıl pırıl.
hepsi temizlenmiş, pırıl pırıl. Öncelikle bu paçaları kuzine sobada, kömür ateşinde yaklaşık 8 saat ağır ateşte pişiriyoruz. Yavaş yavaş pişiriyoruz. Pişirdikten sonra suyuna un ve yoğurt ile terbiye yapıyoruz. Ondan sonra servise hazır hale geliyor.
Evet, gördüğünüz gibi malzemeler çok basit. Tuz var, sıvı yağ var,
Sıvı yağ,
yoğurt var. Yoğurdu kendiniz mi yapıyorsunuz?
yoğurt. Evet, kendi yoğurdumuz.
Evet. Un var. Bunları kaynatırken limon da atıyoruz. Ayrıca limonu servislerde kullanacağız. Bir de temizlenmiş kuzu ayakları var. Şimdi mutfağa giriyoruz. Soğuk kış günlerinde kolajen ihtiva eden, protein ihtiva eden ilaç gibi bir ayak paça çorbasını yapıyoruz. Evet, saatler süren bir emekten sonra ayak paça çorbası bir sanat eseri gibi çıktı. Hastalığa yakalanmadan önce hastalığı oluşturan koşulları ortadan kaldırmak lazım. Onun için de sağlıklı beslenmek lazım. Bu benim gerçekten hayatımda yediğim en güzel ayak paça çorbası. Tam 5-5.
Yaşı. 121. yaşı Nazım Hikmet'in, onu sevgi ve saygıyla anıyoruz. Ve biz yine bir kış daha geçireceğiz diyor Nazım Hikmet. Büyük öfkemizin içinde ve mukaddes ümidimizin ateşinde ısınarak.